Orası merkez camimiz bizim.
Hı hı.
Burada bir de şeyde Ulu Cami'nin olduğu yerde karşısında Takkeciler Camimiz vardır. Mesela bir rivayete göre o Takkeciler Camisi'nde ne kadar dolarsa dolsun içerisinde mutlaka bir kişilik bir yer kalıyor yani.
Kalıyor.
Öyle bir şey var.
Hı hı.
Burası biliyorsunuz Tokat'ın tarihi kalesi.
Evet.
Şu an oraya da gidelim.
Ulu Cami'ye bakmak istersen bakalım abi istersen. Burası çok.
Kalede de zaten restoreler oldu. Restore yapıldı.
Hı hı.
Tamirat falan yapıldı. Yeni restore edildi. Daha önceden şu demirleri görüyorsunuz yukarıda.
Hı hı.
Onlar daha önceden yoktu. Yeni yapıldı. İnsanların biraz daha hani o kaleye daha güvenli bir şekilde çıkmasını sağlamak için demir merdivenler yapıldı.
Hı hı.
Güzel oldu. Orası çok harika oldu. Müsait olursak oraya da sizi çıkarırız.
İnşallah. İnşallah.
Hatta girişe kapı falan koydular.
Hı hı.
Şuralara mesela şeyler yapıldılar. Genelde set falan çekildi. Şu karşı demirleri görürsünüz zaten.
Evet.
Demirlerin bulunduğu yere hani güvenlik amaçlı set yapıldı. Buranın bir de şöyle bir şeyi var abi. Şu an şu deliği görüyorsunuz değil mi?
Var.
Evet.
Çok iyi.
Şu kesiti, şu oyma kısmı var ya.
Evet.
Oyma kısmını Cumhuriyet Meydanı'ndan akşam baktığınız zaman böyle hava tam kararmaya yakın bu şeyde Tokat'ın bu kalesinde bu kısmında insan silüeti yansıyor ve insan silüeti çıkıyor.
Evet. Çok iyi.
Yatan insan silüeti.
Yani onu yatan insan silüeti çıkıyor yani. Bunu şey yapabilirsiniz hatta onaylayabilirsiniz,
Cumhuriyet Meydanı'na indiğimiz. Hı.
Bir gece.
bakarsınız bir gece bir akşam böyle tam karardığı zaman hava.
Evet.
Şöyle camiye de bir bakalım.
Buyurun camiye geçelim İbrahim abi.
Aa, burada ezan burada namazlar erken.
Abi Tokat'ın en eski camilerinden abi.
Namazlar.